Dört Mevsim Anne Kucağı Gündüz Bakım Evi öğrencileri öğretmenleriyle birlikte Denge Gazetesi'ni ve TV'deni ziyaret etti.
Hadi el sallayalım.
Yaklaşık 38 öğrenci hem gazeteyi hem de TV'den stüdyosunu gezdi.
Tamam. Bakın bu birinci sayfayı açalım. Tamam.
Gazeteciler yaklaşık 38 kadar öğrenciye gazetenin nasıl yapıldığını, haberlerin oluşumunu ve televizyon haberciliğini, ana haberin nasıl hazırlandığını ve sunuculuğu anlattı.
Tamam. Şimdi bakın bakalım. Gidebilirsin biraz. Burası stüdyomuz. Biz burada canlı yayınlar yapıyoruz.
Öğrenciler merak ettikleri soruları muhabir edasıyla sordu.
Annem beni gördü şu anda. Ben televizyona çıkıyorum anne. Orada ben televizyona çıkıyorum.
Ekran karşısına geçip haberlerin nasıl sunulduğunu da birebir yaşamış oldular. Öğretmenler TV'den ve Denge Medya Grubu Başkanı Mehmet Aydın'a ve Yönetim Kurulu Başkanı Emin Aydın'a misafir edildikleri için teşekkür etti. Ziyaretin ardından kısa bir değerlendirmede bulunan Dört Mevsim Anne Kucağı Gündüz Bakım Evi Kurucu Müdürü Zeynep Cengiz şunları söyledi.
Gazetelerin nasıl oluştuğunu, haberleri ne kadar doğru bir şekilde bize anlattığınız için ayrıca teşekkür ederiz. Gazeteciler Gününüz de kutlu olsun. Çocuklarımız bu konuda bilgilendiler ve aydınlandılar. İnşallah mesleki hayatını da çevirmek isteyen olan öğrencilerimize de ışık tutmuş olmuşsunuzdur.
Ziyaretin sonunda ise Dört Mevsim Anne Kucağı Gündüz Bakım Evi Kurucu Müdürü Zeynep Cengiz tarafından Denge Medya Yöneticisi Yeşim Ülker'e hediye takdim edildi.
Evet, gazeteciler günü kutlu olsun diyoruz. 1, 2, 3.
Görüşürüz dayı. Görüşürüz anne baba. Görüşürüz dayı babaanne. Görüşürüz babaanne baba. Anne baba.
Alkışlayın bakalım kocaman.